Merhabalar, bugün size kızım için aldığım Barbie bebeği tanıtacağım. Meditasyon bebeği. Şimdi kutuyu açıyorum. Biraz zor çıkıyor. Evet. Barbie bebeği aldığımızda bütün eklem yerleri hareket ediyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Elleri, bacakları, kolları, dirsekleri. Burada da bir tane kolyesi var. Kolyesinden 5 ayrı müzik sesi çıkıyor. Meditasyon sesleri çıkıyor. Diğer bir sese, müziğe geçelim. Diğer müziğe geçelim. Diğer müziğe geçelim. Bu müzik biraz hareketli. Diğer müziğe geçiyorum. Evet. Şöyle tişörtünü açacak olursak burada sesin çıkmasını sağlayan bir yer var. Burada da bulut var. Renkli bir şekilde yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle arkasını çevirdiğimde burada da pil için bir yer var. Piller şu şekilde 3 tane saat piliyle çalışıyor. Tornavidayla açmanız yeterli olacak. Bu şekilde. Eklem yerleri benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde oturtturabilirsiniz çevirip. Bakın.
Evet, içinden bir de küçük bir köpekçik çıktı. Köpekçiğin kafasına takmamız için bulut halinde yüz ifadeleri var. Bugün hava yağışlı, mutsuz veya gökkuşağı var. Çok mutlu. Gördüğünüz gibi. Hava güneşli, yine çok mutlu. Bu şekilde 4 tane yüz ifadesi çıkıyor bulut halinde. Şu şekilde oturtturabilir çocuğunuz kucağına alıp. Bakın. Benim kızım çok beğendi. Ben Barbie'nin sesli oluşunu çok beğendim. Müzikli olması, kolyesine bastığımızda ses çıkması çocuğumun çok dikkatini çekti. Eklem yerleri de çok güzel. Her şekle giriyor. Saçları gayet güzel. Hiç yıpranmayacak şekilde. Çok güzel. Olumsuz bir yanını görmedim. Çok beğendik.